Anne, mutfağı temizledim. Tatil mi yapıyoruz, hizmetçilik mi belli değil ya.
Kız Mine, hadi hadi aç kapıyı bize.
Belli ki bu bölümde gerçekten büyük bir işkence çekeceğim. O yüzden lütfen abone olun.
Ayrıca videoya en az 100.000 like yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
Ay geldik vallahi geldik.
Niye geldiniz?
Kız ne demek niye geldiniz? İnsan halasını böyle mi karşılar? Biz şimdi Aysel'le kısır gününe gideceğiz. Sen de Efekan'a bakacaksın biz gelene kadar.
Ne?
Mine abla, özledin mi beni? Görüşmeyeli daha da güzel olmuşsun. Anneme de güzel olduğunu söyledim ama annem senin için çok büyük dedi.
Şş, Efekan. Kız nasıl olmuşsun? Kız ne güzel olmuşsun sen öyle. Güzel oldu güzel de. Çok mu abartı oldu ya böyle de? Aman kız ne olacak, erkekler yok ya.
Keşke bana sorsaydınız bir işin var mı diye.
Kız ne işin olacak senin? Efekan'a birazcık bak da annelik öğren. İleride işine yarar.
<laughs> Yalnız ben ders çalışacaktım. Gitmişler. Kaldık mı seninle baş başa? Efekan? Efekan! Neredesin? Efekan! Nerede bu çocuk?
Oo, aa!
Efekan ne yapıyorsun sen orada?
Burası çok yüksek.
Çabuk çabuk in aşağı.
Aa, inmeyeceğim.
İn aşağı in diyorum ya da geber git ya geber. Küçücük çocuğa da öyle denmez ki.
Ya, İnmek istemiyorum. Sanırım kıçım kırıldı.
Hadi bak sakince in.
Tamam ineceğim ama bugün bütün dediklerimi yapacaksın.
Tamam tamam istediğini yapacağım.
Söz ver.
Tamam söz söz. İn artık Allah'ın belası in.
Zaten buradan atlayacak kadar aptal değildim. Kandırdım seni. Bugün bütün her şeyi yapacaksın. İstediğim her şeyi yapacaksın.
Kandırdın beni seni Nasıl kılıklı şeytan.
Mine abla, sen daha demin anneme şeytan mı dedin?
Aa, olur mu öyle? Melek dedim, melek.
Bence de şeytan. Ama ben daha şeytanım. O yüzden tabletini ver.
Ne tableti?
Ya söz vermiştin.
Daha geçen bölüm tabletimi kırdın.
Ne istersem yapacaktın, bak çıkarıp tekrar.
Tamam, tamam.
Tablet, tablet, tablet. Popçi, popçi, popçi. Popçi, popçi, popçi.
Hadi bak al bakalım. Düzgün düzgün oynayacaksın, tamam mı? Bunları da al yersin. Ne yapıyorsun ya? Yemesen mi onu? Ay tabletim. Dikkat et, tamam mı? Suya dikkat et.
Ben kazanacağım.
Tut.
Ben kazanacağım.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın ya? Ver şunu, ver, ver. Sana da başlayacağım, annene de başlayacağım artık ya.
Mine abla, özür dilerim ya. Bilerek yapmadım.
Oh, çalışıyor.
Özür dilerim.
İyi, rezil ettin tableti, bardağı da kırdın.
Aa, çalışıyorsa bir daha oynayayım.
Var evet amına koyayım, var tableti bir daha oynamanın vakti geldi, ananı sikeyim.
Al şu kalemleri.
Ben gelene kadar boyama yapamayacaksın, kötü çizeceksin, sınıfta kalacaksın.
Yapacaksın.
Ulan ben sana diyeceksin demedim mi?
Hiç yapamayacaksın.
Allah'ın cezası.
Orospu olarak boya.
Ben de sana şimdi meyve getiriyorum, tamam mı?
Of.
Birazcık erik alalım. Efekancığım al bak erik getirdim. Sıçtığımın veledi. Efekan neredesin? Sonunda buldum.
Nasıl olmuş Mine abla?
Ah! Adam.
Sanatımı konuşturdum.
Sanat eserine sıçayım seni.
Beğendi galiba. Mine abla.
Bir gün sonra.